Which of the following completes the conversation correctly? Hangisi konuşmayı doğru tamamlar? Let's see. Stacy says, "A few years ago," birkaç yıl önce, I watched Hurricane Katrina live on TV. Birkaç yıl önce Katrina kasırgasını televizyonda canlı izledim. What happened? Ne oldu? Burada da kasırgada ne olduğunu anlatacak. Hemen bakalım. During the drought, su kıtlığı boyunca, no, cevabımız A değil. There wasn't enough rain. Yeterince yağmur yoktu. People couldn't find water for drinking and farming. İnsanlar çiftçilik için ve su içmek için su bulamıyorlardı. Burada su kıtlığından bahsediyor, kasırgadan bahsetmiyor. The hurricane, kasırga, flooded New Orleans. New Orleans'ı sel bastırdı kasırga yüzünden. Lots of people died. Birçok insan vefat etti. And many lost their homes. Ve birçok insan evini de kaybetti. Burada kasırgadan bahsediyor. Cevabımız B. Devam edelim. The fire spread fast. Ateş hızlı yayıldı. And smoke filled the sky. Ve gökyüzünü duman doldurdu. Most of the forest was destroyed. Ormanın çoğu yok oldu. No, burada forest fire'dan bahsediyor. Orman yangınından. It was scary to see the landslide on TV and a lot of damage was done. Burada da yine aşınmadan bahsediyor. Not a landslide. Our answer is B. Mr. Spencer asks his students to make predictions about the future. Mr. Spencer öğrencilere gelecek hakkında, future hakkında tahminlerde bulunmasını istiyor. Prediction'larda bulunmalarını istiyor. Here are their responses. <clears throat> Soruya bakalım. Who makes a prediction without a reason? Reason, sebep. Kim bir sebep vermeden bir tahminde bulunuyor? Bakalım. There will be widespread erosion. Yaygın erozyon, yaygın aşınma olacaktır. Because of, sebebini söylüyor. Misused agricultural areas. Yanlış kullanılan tarım arazileri yüzünden yaygın erozyon olacaktır. Burada sebep veriyor. Martha, people destroy nature by using up resources irresponsibly. İnsanlar doğayı yok ediyor, mahvediyor, kaynakları yanlış kullanmaktan, düşüncesiz kullanmaktan. So there will be serious deforestation. Bu sebeple ciddi bir ormanların azalması olacaktır. Burada orman azalmasının, deforestation için sebep vermiş. Because people use up resources irresponsibly. Çünkü insanlar kaynakları yanlış kullanıyor. Burada da reason vermiş. Cevabımız bu da değil. <clears throat> Barbara, I think we will have water shortage. Bence su kıtlığımız olacaktır. Su az su olacaktır. Because, çünkü we waste too much water. Çok fazla su tüketiyoruz. Çok fazla su harcıyoruz. Burada da sebep vermiş. Fakat Cole, Sebep vermiyor. We will have more natural disasters and lots of people will lose their lives. Daha çok doğal felaket, doğal afetimiz olacak ve birçok kişi hayatını kaybedecek. Burada herhangi bir sebep vermemiş. There is no reason for Cole's prediction. Our answer is C. Samantha wants to save the planet. Samantha dünyayı, gezegeni kurtarmak istiyor and use renewable energy ve yenilenebilir enerji kullanmak istiyor. Which of the following posters is not suitable for her? Hangi poster onun için uygun değildir? Burada wind power, rüzgar gücü yani yenilenebilir enerji türü, yes. Hydropower, su enerjisi, yes. Solar power, güneş enerjisi, yes. And nuclear power. Nuclear power yenilenebilir bir enerji kaynağı olmadığı için our answer is C. Which of the following is a suitable title for the mind map above? Hangisi mind map için uygun bir başlıktır? Hemen bakalım. We have a tornado, hortum, tsunami, tsunami, flood, sel, eruption, volkan patlaması. We have avalanche, çığ and wildfire, orman yangını. Hangisi doğru, uygun bir başlıktır? Man-made disasters, insanlardan kaynaklı felaket. Hayır, bunların hiçbiri insanlardan kaynaklı değil. Reasons for disasters, felaketin sebepleri. Burada herhangi bir sebep yok. Effects of global warming, küresel ısınmanın etkileri, no. Natural disasters, doğal afetler, doğal felaketler, yes. Our answer is C. Which of the following correctly completes the conversation above? Hangisi yukarıdaki konuşmayı doğru tamamlar? I watched on the news yesterday that polar bears are dying because of global warming. Dün haberlerde izledim ki küresel ısınmadan dolayı kutup ayıları ölüyor, vefat ediyor küresel ısınmadan dolayı. Fiona nokta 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 nokta. Tina diyor ki we should, burada bir tavsiye veriyor, yapmalıyız, yapmamız gereken bir şey. We should start using renewable energy resources. Yenilenebilir enerji kaynakları kullanmaya başlamalıyız. That don't pollute the environment. Çevreye zarar vermeyen yenilenebilir enerji kaynakları kullanmalıyız. Bakalım hangisi doğru tamamlıyor? What is your prediction? Tahminin ne? No. What are the negative effects? Negatif etkileri ne? No. What is the reason for it? Sebebi ne? No. What do you suggest doing? Ne yapmamızı önerirsin? Yes. Should kelimesini suggestion için, tavsiye için kullanırız. Burada bir suggestion veriyor. Bize bir tavsiye veriyor. Ne yapmamızı tavsiye edersin? Yenilenebilir enerji kaynakları kullanmanızı tavsiye ederim. Our answer is A.
Which of the following questions does not have an answer in the text above? Hangi sorunun cevabı yoktur? Hemen metnimize bakalım. Healthylife.com, sağlıklıyaşam.com. Non-toxic cleaning materials, toksik olmayan temizlik malzemeleri are popular because they are safe and eco-friendly. Popülerdir çünkü güvenilir ve çevre dostudur. Toksik olmayan temizlik malzemeleri. They don't have dangerous chemicals that can harm your body. İçinde vücudunuza zarar verebilecek tehlikeli kimyasallar yok. Instead, onun yerine they use natural ingredients, doğal malzemeler kullanıyorlar. Like vinegar, baking soda and lemon juice. Sirke, karbonat ve limon suyu gibi. These options are better for the environment. Çevre için daha iyiler. And often come in recyclable packaging. Ve genellikle geri dönüşüme uygun paketlerde geliyorlar. Hangisinin cevabı yoktur? Why? Neden? Are non-toxic cleaning materials popular? Neden popülerlerdir? They are popular because they are safe, güvenilir ve çevre dostudur. Cevabı var. What are some examples of non-toxic ingredients? Toksik olmayan malzemelerin birkaç örneği nedir? Biliyoruz vinegar, sirke, baking soda and lemon juice cevabı var. Why are non-toxic cleaning materials safer? Neden toksik olmayan temizlik malzemeleri daha güvenli? Çünkü içinde dangerous chemicals yok, tehlikeli kimyasallar yok. Cevabı var. How often, ne sıklıkla can we use non-toxic cleaning materials? Ne sıklıkla toksik olmayan temizlik malzemeleri kullanabiliriz? Bununla alakalı herhangi bir şey söylenmediği için our answer is D. Lara and Jonas are doing research about different natural disasters. Lara ve Jonas farklı doğal afetler hakkında araştırma yapıyorlar. Choose a book that both Lara and Jonas will use. Hem Lara'nın hem Jonas'ın kullanacağı kitabı seçin. Hemen bakalım. We have Lara, bunların ikisinin ortak alanını bulacağız. Lara is studying heat waves, sıcak hava dalgası, droughts, kıtlık, su kıtlığı and forest fires ve orman yangını. Jonas is studying water shortage, su kıtlığı, earthquakes, deprem and tsunami. Bunların ikisi arasında eşleşen droughts, kuraklık and water shortage, su kıtlığı eşleşiyor. Yani su kıtlığıyla alakalı bir kitap seçeceğiz. Let's see, surviving tsunamis, tsunami'yi atlatabilmek, yaşayabilmek, dayanabilmek, no. Fighting wildfires, orman yangınıyla savaşmak. Extreme temperatures, ekstrem hava dereceleri. The water crisis, su krizi. Yes, our answer is A.
Yes, let's move on to our next question. Which of the following disasters, hangi felaket, does not match with one of the people above? Yukarıdaki biriyle eşleşmiyor. Hemen bakalım. I'm Luke and I went through an earthquake in my city. Benim adım Luke ve ben şehrimde bir deprem yaşadım. Burada deprem resmi görebiliyoruz. The ground shook hard, yer sallandı and buildings fell down ve binalar düştü. I was stuck under rubble. Enkaz altında kaldım for hours, saatler boyunca, until rescuers got me out and took me to a safe place. Kurtarıcı ekipler gelip beni güvenli bir yere alana kadar saatler boyunca enkaz altında kaldım. Hi, I'm Aisha and I survived a big wildfire near our home. Benim adım Ayşe ve ben evimizin yanında büyük bir orman yangınını atlatabildim, yaşayabildim. Burada da orman yangını resmimiz var. The fire spread fast, hızlı yayıldı, so we had to leave quickly. Hızlı gitmemiz gerekti. We went to a nearby town. Yakınlardaki bir şehre gittik where we stayed in an emergency center ve acil bir merkezde orada konakladık. My name is Dylan and I survived a flood in my hometown. Benim adım Dylan ve memleketimde bir sel atlattım. I was walking to school when it happened. Olduğunda eve yürüyordum and a rescue team helped me to get to safety ve bir kurtarma ekibi beni güvenliğe aldı. Evet, burada da flood resmi var ama burada drought'tan, kuraklıktan herhangi bir kimse bahsetmediği için our answer is A. Önceki soruyla devam ediyoruz. Which of the following is not true according to the information above? Hangisi doğru değildir? They all survived. Hepsi yaşadı, hepsi dayandı, atlattı. Doğru. Ayşe had to quickly leave her home. Ayşe çok hızlı bir şekilde evinden çıkmak zorunda kaldı. Evet, we had to leave quickly. Doğru. The earthquake destroyed buildings in Luke's town. Deprem Luke'un şehrindeki binaları yıktı. Evet, binalar düştü, yıkıldı. Dylan was at home when the disaster happened. Dylan felaket olduğunda evdeydi. Hayır, Dylan evde değildi. Okula yürüyordu, yani dışarıdaydı. Our answer is D. My 2025 goals. 2025 hedeflerim. Burada ilerideki hedeflerini brainstorm yapıyor. Save water, su tasarrufu yap. Use public transportation, toplu taşıma kullan. Recycle, geri dönüşüm yap. And use renewable energy, yenilenebilir enerji kullan. According to the goals above, yukarıdaki hedeflere göre, which of the following is not suitable for Anna to say? Hangisi Anna'nın demesi için uygun değildir? Let's get on the bus. Otobüse binelim. Bu toplu taşıma, public transportation'la eşleşti. I think we should use solar energy for our home. Bence evimiz için güneş enerjisi kullanmalıyız. Evet, renewable enerji ile eşleşti. Let's go to the recycling center. Geri dönüşüm merkezine gidelim. Yes, eşleşti. There is enough water. Yeterince su var. Don't turn the tap off. Musluğu kapatma. No, eşleşmedi. Çünkü su tasarrufu yapmak istiyor. Save water. Our answer is C.